Derviş, Fardipli Sinha romanındaki karakterlerden biriydi. Derviş'in hikayesinin başlı başına bir romana konu olmasının sebebi nedir?
Şimdi esasında Fardipli Sinha, arkasından gelen Derviş ile Sinha, sonra Zunima dediğimiz, yani yine aynı serinin, bunların temelde kurguladığım 5 kitap olacaktı bu. Niçin 5 kitap? Kendime göre zamanın evrilmeye başladığını, o hilafet çağına doğru gidildiğini, yani neticede bir zaman gelecek ve bütün dinler birleşecek Kur'an etrafında, bunun haberi verilmişti. Eskatolojik olarak o döneme girdiğimizi ben hissediyordum. Mesela ilk şeyde Fardipli Sinha'da daha sonraki romanların esas karakterlerin hepsi orada mevcuttur. Yani Haluk da bir sahnede, Derviş ve Sinha var mesela sahnede. Bunların her birisi bir açılım yapacaklar ileride, yani diğer romanlarda. Benim niyetim şuydu. Şu anda mazlum ve cahil olan, fakir ve cahil olan İslam toplumunun nasıl evrilip hayata yeniden hakim olacağının unsurlarını anlatacaktım. Birinci kitapta esas olan imanın esaslarıydı. Yani imanın esaslarını, imanın altı esasını inceledim. Mesela orada kader bahsine 3 ayrı sahnede yer açtım. Yani ilk başlangıçta mesela cebir anlamayan bir insan işte 4 işlem yaptırdık. Kader çünkü böyle safahatlı bir meseledir anlaşılması. Sonra cebir, sonra integral hesapları falan, yüksek matematik. Böyle bir açılım yapmama rağmen kaderin yine de toplumda cayı dikkat bir anlaşılma hali vardır. Ben biraz onu hususi manada, yani kader bahsini hususi manada topluma anlatayım diye Derviş ve Sinha'da kader ağırlıklı bir şey vardır. Kader ağırlıklı bir yaklaşım var. Kaderin ne olduğunu topluma da kabul ettirebilmek için. Çünkü kurgulanmış, evet bu evren kurgulanmıştır ama içinde kişinin fikriyatının, düşüncesinin, hareketlerinin özgünlüğü neticesinde oluşacak farklı versiyonlarda ortaya çıkar. Cenab-ı Hakk'ın kudreti bu evrendeki yazılımın bütün farklılaşmaların hepsinin farkında olmasıdır. Biz onu kabul ediyoruz. Allah biliyor. Şimdi şöyle bir misal vereyim. Bir adam evliliğinde muhayyer bırakılıyor. Yani şu tip bir kadınla, şu tip bir kadınla evlenebilirsin, bu tip bir kadınla evlenebilirsin. Yani zengin bir kadınla evlenebilirsin, asaletli bir kadınla evlenebilirsin, ahlaklı birisiyle, dindar birisiyle evlenebilirsin. Yani bu seçenekler veriliyor ise evlilik bir şey değildir. Bir Temel yazgı değildir. Seçim içerir. Evet. Ha, tabii ki bir şey vardır. Ben o durumlara tasarlanmış tesadüfilik diyorum. Ama tasarlanmıştır. Yani oradaki döngü 9 şeyi, 5 kişi veya 3 kişiyi içeriyor. Yani işte Hasan Hatice ile evlenebilir, Fatma ile evlenebilir, işte Özge ile evlenebilir, Eylem'le evlenebilir. Yani bunların her birisi var. Fakat kişinin o ana kadar hayattan edindiği yaklaşımları neticesinde bu beşinden hangisini tercih edeceğini Allah biliyor ama biz başlangıçta bilmiyoruz. O kendi arzuları ve hevesleri üzerinden bu evliliği yapar. Hani benim tipim değildir, tipimdir falan diyoruz. Dolayısıyla da madem ki evlilik yani dediğimiz evet bir mukadderdir ama kader değildir. Mukadderat içinde kaderlerden bir tanesidir. İşte bu noktadan ben şeyi biraz açmak istedim. Yani şimdi mesela Derviş ve Sinha bir rüya üzerine, çok sık gördüğü bir rüya üzerine ailesiyle vedalaşıyor. Kurulu bir düzeni var, çocukları var, karısını seviyor. Yani bir problemi yok. Fakat o rüyanın peşine takılıp gidiyor. Ben ister istemez yani insanların bu niye bu yaptı bunu yaptı diyebileceklerini düşünerek ben yine de bunu kullanmak istedim. Çünkü merakı olmayan bir insanın macerası da olmaz. Özgünlüğü de olmaz. Yani her bir insanın kendi hevesleri olması lazım ve gerekirse o hevesleri için bir maceraya girmesi lazım, girebilmesi lazım. Yoksa herkes bir kalıp içinde tek tip insan olur. Bu tek tip insan ancak komünistlikte vardır. Kur'an öyle yaklaşmaz. Kur'an kişinin hatta mesela bir hadis vardır. Siz günah işlemeseydiniz ben sizin yerinize günah işleyip tövbe edenleri yaratırdım. Bu günah işlemeye teşvik değildir. Bu kendi gerçekliğini aramaya teşviktir. Kendi gerçekliğini ara. Hata da yaparsın. Çünkü hiçbir insan gaybı bilerek hareket etmez. Ama yanlış olduğunu gördüğü şeyi hemen terk eder. Ve ondan sonra hatta diyor ki onlar bir günah işlediklerinde veya nefislerine zarar verecek bir iş yaptıklarında hemen dönerler, Rablerine istiğfar ederler. Dönerler diyor, Rablerine istiğfar ederler. Ama bugün istiğfarsız bir dünya hayatı bize dayatılıyor. Şunu yapma, bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Tek tip insan oluşturma çabası. İçinde tam bir iman yoktur ama korktuğu için münafıklığın da şey yapamıyor. Yani iman etmediği halde inanıyor gibi görünüyor. Bakıyoruz bu toplum eğer bu kadar mümin ise bu kadar ahlaksızlık, bu kadar şiddet, bu kadar yanlış nereden çıkıyor?
Senle ben yapıyoruz bunu. Demek ki eğer insanlar özgür bırakılsa, rahat bırakılsa başka türlü yapacaklar. İşte diyorum ki yani kişinin bu özgünlüğünü ve özgürlüğünü zedelemeyecek bir hayat tarzı lazım. Bu bunun bir denemesidir. Şimdi mesela soruların çoğunu açıkta bırakır. Kendi iradesini ve aklını bizim bugün dervişten anladığımız muradıyla söylüyorum, başkasının cebine koymuş bir adamdır. Halbuki Sinha sorgulayan bir adamdır. Sürekli sorgulayan bir adamdır. Dervişin de yani ehli tasavvufun da kendilerine gelebilecek soruları cevap verebilecek şekilde donatmaları gerekiyor. Bunlar hepsi yani işte dediğim bu kurgu da hakikaten bir kurgudur. Yani Derviş ve Sinha, Derviş Nuri Derviş ve Sinha, derviş başkalarının cebine aklını koymuş bir adamdır. İradesini koymuş bir adamdır. İslam böyle bir şey istemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَلَا تَقُولُ رَاعِنَا. De ki onlara ey Muhammed sana ra'ina demesinler. Sen bir çoban değilsin, onlar da davar değil. İnsan insandır. İnsan insana bakar. وَقُولُ zurra. Bize bak desinler diyor. Şimdi bu çok mühim bir meseledir. Çok basit gibi görünüyor ama çok mühim bir mesele. Neden? Cenab-ı Hak insana davar atfında bulunmuyor. Davar olursun diyor. İradeni bir başkana verirsen, bir başkasına verirsen. Ama yine de her şeye rağmen saltanatlar Müslümanları reaya yaptılar. Reaya nedir? Davar. Yani çünkü rai çobandır. Reaya da çobanın idare ettiği mahluklardır. Diyor ki Müslüman bu değildir. Müslüman özgürlüğü olan bir varlıktır. Kendi rızasıyla iman eder ve kendi iradesiyle seçer. Ama İslam dünyası bu halde olmadı.
Peki hocam, derviş bir rüyanın peşinde bir yolculuğa çıkıyor. Niçin?
Derviş olarak gidiyor oraya. Yani derviş olması hasebiyle gördüğü o rüyanın peşine düşmesi hakkıdır. Yani helak olacağını bilse bile derviş onu şey yapmak ister. Yani bu kullanılmıştır da zaten bizim metaforların içerisinde derviş adam vardır. Şimdi mesela Hazreti Süleyman'la ilgili bir güzel hikaye vardır. Biliyorsun bir derviş bir yerde oturmuştur. Bir kuş gelir yanına. Bakar ki kuş uçmuyor. Ve bunun üzerine derviş de aç. Diyor ki bu Allah'ın bana gönderdiği. Bak çok güzel bir metafordur o. Bu Allah'ın bana gönderdiği bir rızıktır diyor. Ben açım diyor. Bu kuş yanıma geldi. Ben bu kuşu gitmiyor da tutayım, yakalayayım, keseyim ve yiyeyim diyor. Fakat derviş yani onu yakalamaya kalkışınca hayvan kaçıyor ve kolu kırılıyor. Kanadı kırılıyor. Veya bir sıkıntı yaşıyor.
Kuş Hazreti Süleyman'a gidiyor. Diyor ki ben filanca zattan şikayetçiyim. Benim kanadımı kırdı. Bunun üzerine adamı çağırtırlar. Bu çok güzel bir metafordur. Yani derviş şeyine. Çağırırlar adamı. Bak bu kuş senden şikayetçidir der. O derviş de der ki ya Nebiyallah, yani evet ben dervişim. Bu kuşa yani geldi yanıma oturdu. Ben birkaç gündür de açtım. Dedim ki herhalde Allah bana rızık gönderdi. Ben de onu yakalayıp kesmek istedim. Hazreti Süleyman da kuşa dedi ki adam haklı. Bak şimdi sen yanına gitmişsin. Evet ya Nebiyallah. Çünkü üstünde dervişlik hırkası vardı. Bundan bana zarar gelmez dedim diyor. Dervişlik hırkasını giymişsen senin yanına gelen kuşu yakalayıp kendine yem yapamazsın. Yani bize dervişlik dayatılmış olan şey budur. Yani dervişlik. Ama o da diyor ki işte sonra ceza verilmesini istiyor. Kolunun kesilmesini karar veriyorlar. Kuş diyor ki ben kolunun kesilmesini istemiyorum. Ya üstündeki dervişlik kıyafetini çıkarsın. Çünkü onun için dolduramıyor. Dolayısıyla da derviş olan insanın mesela zaten sorgulamaya girdiğinde sürekli çabalıyor. Sürekli şeye düşüyor, terse düşüyor. Çünkü derviş aklını çıkarır, şeyhine teslim eder, bitti. Ama bu çağ o çağ değildir. O yüzden o kitap bir çelişkiler kitabıdır. Başka bir şey daha mesela orada hanımların en çok bana itiraz ettikleri nokta neden ölüme giden bir adam veya eşi varken gidip başka bir kadınla evlendi? Bu hayatın işte tam mukadderat dediğimiz kaderin tam olarak da senin iraden içinde olmadığını göstermektir. Evet aklın var, sen bütünlüğü kontrol edemezsin. Edemiyorsun da zaten. Gerçek anlamda kader nedir? Nasıl anlaşılmalı? Ben kendimce bu meseleyi işte Derviş ve Sina'da anlattım. Çok yerde çelişki de vardır. Kasıtlı yapmışım. Sonra tekrar izaha giriyor. Yani Derviş ve Sinha onun Sinha geliyor mesela dervişi kendi hallerinden dolayı mesela kınıyor. Efendim işte onun beğendiği bir hali eleştiriyor. Onun eleştirdiği bir hali tespit doğru kabul ediyor. Böylece aklın kullanımından vazgeçmiş bir insanı aklını da kullanarak dervişlik yapabilme noktasına doğru taşıyoruz. Çünkü bu zaman artık o çağa giriyoruz. Yani insanın aklını, fikrini, kalbini eşit miktarda kullanabileceği bir döneme giriyoruz. Aslında Derviş ve Sinha'nın sonunda ağlamayan yoktur. O kitap çeliştire çeliştire gider. Kaderi birkaç sorgulama yapar. Yani sonunda seni mümin yine de her şeye rağmen Allah'ın iradesine tabi olandır. Yani benim annem benim açımdan bir takdirdir. Ama Babası açısından, yani babası açısından anne bir seçkidir. Yani bir kızın, bir çocuğun mukadderatı açısından baktığınızda o kendi annesini babasını hazır bulmuştur. Bu onun için bir kaderdir. Ama babası açısından annesi bir kader değildir. Annesi açısından babası da bir mutlak dayatılmış kader değildir. Ama bir çocuk için anne baba dayatılmış bir kaderdir. Yani bu var. Biri seni seçiyor. Biri seni dişi yapıyor, erkek yapıyor. Biri seni işte Avrupa'da doğurtuyor veya fakir bir ülkede doğurtuyor. Biri seni güçlü bir ailede var ediyor veya sen iraden haricinde olan şeyler de var. Dolayısıyla yani bir yazılım var, bir toplam habitat var. Sen o habitatın içinde aklını ve fikrini kullanarak kendine özgün bir yer var edebilirsin. O açıdan Derviş ve Sinha'da sorgulamalar çoktur ve Sinha şey çözmez. Fardipli Sinha'da olduğu gibi sonunca kadar götürmez, bir parça insan aklına çare bırakır.